Çelme taktım. Ee, halamın kızı Beyza sürekli olup olmadık durduk yerde arar. Ee, suratına telefonu kapatıverdim. Yönetmen Bahadır, onun üzerine kahve döktüm bilerek.
Ay!
Reklam setinde herkes...
Ay yeter! Yeter! Benimkiler yokladı. Seninle hiçbir ilgisi yok. Benimkiler geldi. Ah.
Ama sen de azıcık bir ipucu falan bir şey yok. Bir şeyler söyle. İsminin harfi falan yok mu, baş harfi marfi? Ya da tipini tarif et. Ne bileyim, sarışın mı, esmer mi, zayıf mı, şişman mı?
Şişman. Şişman canım.
Ay yoksa bu böyle saf, ezik, domestik bir tip mi?
Ha, hafif safça. Hani nasıl diyeyim? Ensesini vur, lokmasını al.
Bravo, vallahi bildim bak. Bizim Dilek bu.
Dilek. Evet Dilek. Kaç zamandır kafamda dönüp dolaşıyor harfler. D I K L. Dilek. Sana söylemedim etkilenmeyesin diye.
Bak gördün mü nasıl bildi Çiko'yu? Erdin sen vallahi Efruz. Ne yapacağım ben peki şimdi?
Şimdi sen bu Dilek'i buluyorsun. Artık hediye mi alırsın? Af mı dilersin? Bilemem. Ama ne yapıyorsan yapıyorsun. Yoksa senin adam gitti gidiyor.